Tanya sormuş. Bu hayattaki fikirlerimiz dahil tüm eylemlerimiz Yaradan'dan geliyorsa, insanın hiçbir özgür iradesi yoksa, üstelik bir kişi sadece bu hayatı için var oluyorsa, Yaradan'ın parçası olan kalpteki noktanın bazılarında uyanması ve diğerlerinde uyanmaması neye göre belirleniyor? Daha önce bahsetmiştik bu sorudan. Bu soruyu birkaç kişi sordu. Daha önceki sorularda da cevabını verdim. Yine vereyim. Şimdi Yaradan, yaratılış bir sistem arkadaşlar. Biz sistemden bağımsız değiliz. Bir sistem çalışıyor burada. Tüm yaratılış. Biz sistemin parçasıyız. Sistemde bir beden gibi düşün. Bedende beyin var, gözler var, kalp var, ciğerler var, böbrekler var, midem var, önemli organlarım var ki hayati. Hem kalbime bir şey olursa Allah korusun tüm beden gidiyor. Ama Allah korusun adamın parmağı kesildi, beden hayatta. Öyle değil mi? Şimdi Yaradan tüm sistemi devreye sokmak istiyor. O yüzden ne yapması lazım? Yavaş yavaş sistemin uyanması lazım. Komadan uyanan bir kişi gibi. Abi yavaş yavaş bilinci yerine geliyor. O yavaş yavaş bilinci gelene kadar bedeni hala hareketsiz. Ama içinde, içinde yavaş yavaş bilinci bir araya geliyor. Şimdi sistem de bu şekilde işliyor. O yüzden Yaradan neden Ali'yi uyandırdı da Veli'yi uyandırmadıydı? Neden Tanya burada da ne bileyim Sandra burada değil? Bilmiyoruz. Bilmiyoruz. Çünkü işleyen bir sistem var. Ve tüm sistemi de görene kadar bilemeyiz. Öyle değil mi? Yani realitede de her şeyin cevabını bulamıyoruz. O yüzden kişi uyandıysa ne diyor Kabalistler? İşimizi yapalım bari diyor. Ki yaratılışın amacına gelelim. E biz yaptıkça tüm insanoğlu da yavaş yavaş uyanmaya başlayacak. Sizin de uyanmanız neye göre? Daha önce dediğim gibi birileri çalışıyor. Siz onlara yakınsınız. Onlar sizi düşünüyor. Sizi düşündüğü için ne yapıyorsunuz? Siz uyanıyorsunuz. O yüzden sistematik olarak çalıştığımız zaman da tamam, neye göre çalışıyoruz? Başkalarına fayda sağlamak için. Başkasına fayda sağlamak ne demek? Başkasını üst bilince yakınlaştırmak, Yaradan'a yakınlaştırmaya, insanoğluna iyilik yapmak denir. Neye göre yapabilirsiniz? Sadece arzusu var ise. Hmm, istemeyene değil. Sokaktaki adama gitmiyoruz o yüzden. Sadece gelen birisi. Ama geleni kim uyandırıyor? Yaradan uyandırıyor. Siz de neye göre buldunuz ki YouTube'daki videoyu, ne bileyim ya da bir kitapçıdaki kitabı, nereden birden bir düşünün nereden ilk gel- denk geldiğinizi. Nasıl, nasıl oldu da birden bir ders dinlediniz? Nasıl oldu da birden bir tıkladınız videoya ve dinlediniz ve birden bir şeyler çekti? Bunları aslında bir düşünün. Ya, göreceksiniz ki ilginç şeyler yaşıyorsunuz hayatta. Bu sistem bu şekilde işliyor. Bazılarına yıllarca söylesen işlemiyor. Tamam? İşlemiyor.
Var öyle tanıdıklarım. Ve yapacak bir şey yok. Üzülüyorum, üzülmüyor değilim. Ama ne yapayım? Gitmiyor. Yani söylesem de ı-ı, duvar gibi. O yüzden sistem belli bir şeye göre işliyor. O yüzden bugün niye mutlu uyandı ama ne bileyim akrabaları, ailesi uyanmadı ya da şu... Nasıl ki? Yapacak bir şey yok onunla ilgili. Tüm sistemi yavaş yavaş keşfedeceğiz. Herkesin sistemde bir yeri var. Ve hepimiz sistemde yerimizi almamız lazım. Ve o yere göre de katkıda bulunmamız lazım. Nasıl biraz önce dedim ki kabalist ölene kadar çalışıyor. Niye? Çünkü çalışmak topluma fayda sağlamak demek. Yani topluma bir katkıda bulunuyorum demek. Çalışmak o. O yüzden e, maneviyatta da sizler de ne yapmanız lazım? Kendinizi inşa etmek için bir yer inşa etmeniz lazım ki sistemde aktif olarak yardımcı olun çalışmanızla. Ve o şekilde yavaş yavaş tüm insanoğlu gelecek. Ümit ediyoruz güzel bir şekilde gelir.